Eyüp kardeşim selamünaleyküm. Eyüp, baskı kafan hazır abicim. Bitirdim. Şimdi sana çok da güzel bir kafa oldu. Şimdi sana nozul testlerini ben makineleri kontrol ettim. Kanallarını gösteriyorum. Bu birinci kanal. Bu ikinci kanal. Bunu özel solüsyon kullanarak yapıyorum abicim. Bu üçüncü kanal. Bu dördüncü kanal. Bu beşinci kanal. Bu altıncı kanal. Bu yedinci kanal. Bu da sekizinci kanal kardeşim, tamam mı? Yani aynı orijinali nasılsa o şekilde montajını yaptım. Zaten orijinal solüsyon kullandığım için ben. Kafan şu anda gayet güzel. Bütün nozulları açık. Sorunsuz bir şekilde patlak, kaçak, göçek hiçbir şey yok kardeşim. Bu şekilde hazır. Ona göre görüşelim abicim. Bilgin olsun diye videoda çekmek istedim. Kafan gayet güzel oldu. Hayırlı olsun inşallah. Sorunsuz bir şekilde kullanacaksın Allah nasip ederse. Hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere kardeşim.